Milli Savunma Bakanlığı, Azerbaycan'dan Türkiye'ye dönüş yolunda C-130 tipi askeri kargo uçağının Gürcistan'da düştüğünü ve uçakta bulunan 20 askerin şehit olduğunu duyurdu. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, kahraman silah arkadaşlarımız Gürcistan-Azerbaycan sınırında düşen uçağımızda şehit olmuşlardır. Aziz milletimizin başı sağ olsun ifadelerini kullandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, büyük bir üzüntü içindeyiz, milletimizin başı sağ olsun dedi. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, kahraman Mehmetçiklerimize Allah rahmet eylesin, Allah şanlı ordumuzu korusun mesajını paylaştı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel ise yine tarifsiz bir acı yaşıyoruz, aziz şehitlerimize rahmet diliyorum dedi. İstanbul Valisi Davut Gül, bir uçak düşer, bir milletin yüreği dağlanır sözleriyle üzüntüsünü dile getirdi. Bakanlar Murat Kurum, Yılmaz Tunç ve Osman Aşkın Bak da yayınladıkları mesajlarla şehitlere rahmet, ailelerine sabır diledi.